Herkese merhaba. Bugün sizlere Opel markasının yeni elektrikli Mokka GSE modelini tanıtacağım. GSE ismi 1970'lerden bu yana Opel'in sportif otomobillerinde kullanılıyor. Eskiden Grand Sport Injection anlamına gelen GSI kısaltması, elektrikli motorların hayatımıza girmesiyle birlikte Grand Sport Elektrik olarak yorumlanmaya başladı. Astra GSE ile başlayan bu yeni dönem, Mokka GSE ile tamamen elektrikli sportif modellere evriliyor. Üstün sürüş keyfiyle Alman kalitesini buluşturan Opel, güçlü duruşunu yenilikçi modelleri ve kullanıcı odaklı çözümleriyle daha ileri taşıyor. Otomotiv sektöründe yeni nesli temsil eden ve elektrikli çağında iddialı modelleriyle öncü rolünü sürdüren Opel, bu kapsamda yüksek performanslı, tamamen elektrikli seri üretim modelini OMG GSE konseptiyle tanıttı. Bu hamlesiyle kullanıcılarına verdiği sözü tutan marka, Mokka GSE Rally prototipinden ilham alarak tasarladığı Mokka GSE'nin seri üretime geçeceğini duyurdu. Heyecan veren bu yüksek performanslı modelin ilk fotoğraflarını yayınlayan Opel, benzersiz GSE ve Rally tasarımına sahip olan özel teknolojiyle donatılan yeni Mokka GSE ile aynı zamanda en hızlı bataryalı elektrikli aracını tanıtmış oldu. Yeni Mokka GSE ile motor sporlarının enerjisini sokaklara getirdiklerini söyleyen Opel ve Vauxhall Pazarlama Başkan Yardımcısı Rebecca Reinerman, ADAC Opel Electric Rally Cup ile 5 yıl boyunca elektrikli motor sporlarında öncü rol oynamamızın ardından edindiğimiz mühendislik deneyimini, gücümüzü ve yol tutuşu konusundaki uzmanlığımızı günlük kullanım için tasarlanan ve heyecan veren bir otomobilde bir araya getirdik. Çarpıcı tasarımı, keskin yol tutuşu ve olağanüstü performansıyla Mokka GSE dikkatlerini üzerine çekmek ve sürücüde heyecan uyandırmak için üretildi. Bu modeli Opel tutkunlarının beğenisine sunmak için sabırsızlanıyoruz dedi. Yeni Opel Mokka GSE tasarımıyla olduğu kadar güçlü performansı ile de dikkat çekiyor. Aracın teknik özelliklerine baktığımızda Mokka'nın en performanslı versiyonu tanıdık motor seçeneği ile geliyor. Alfa Romeo Junior Veloce ve Abarth 600i gibi modellerden tanıdığımız 280 beygir maksimum güç çıkışına sahip seri üretim elektrikli araç, motor sporları versiyonuyla aynı güç değerine sahip. Üstelik 345 Nm'lik maksimum tork sayesinde etkileyici bir hızlanma performansı da sunuyor. Sıfırdan 100 km hıza sadece 5.9 saniyede ulaşan Mokka GSE, 200 km azami hızıyla tamamen elektrikli Opel modellerinin en hızlısı olacak. Mokka GSE sürücüleri 3 farklı sürüş modu arasından seçim yapabiliyor. Sport modunda araç performansa odaklanarak tüm gücünü sürüşe yansıtırken normal modda 180 km kadar hıza ulaşıyor ve Eco modunda ise tüm sistemler maksimum verimlilik için optimize ediliyor. Enerjisini 54 kWh güce sahip bir bataryadan alan Mokka GSE, 1.6 tonun altındaki boş ağırlığıyla sınıfının en hafif elektrikli araçlarından biri olarak öne çıkıyor. Araç yapılan açıklamaya göre maksimum 336 km menzil sunuyor. Bu rakam standart modelde 407 kilometreye kadar çıkabiliyor.
Aracın ralli prototipinden ilham alan sofistike teknolojisi olağanüstü performansına da katkıda bulunuyor. Mokka GSE, önden çekişli yapısı, Torsen çok plakalı sınırlı kaydırmalı diferansiyeli, özel tasarlanmış aksları ve çift hidrolik amortisörlü yeni şasisi ile üst düzey sürüş deneyimi sunuyor. Standart Mokka GSE'nin motoru, invertörü, bataryası ve kablo demeti gibi yüksek voltajlı tüm bileşenleri Mokka GSE Rally modeli temel alınarak geliştirildi. Direksiyon sistemi, şasi ve frenler de Opel'in elektrikli rally deneyiminden elde edilen verilerle sportif sürüşe özel olarak tasarlandı ve optimize edildi. Yeni Mokka GSE içindeki güçlü karakteri dış dünyaya cesurca yansıtıyor. Karakteristik tasarımı, yeni renk seçenekleri, yenilenen kokpiti ve ileri teknolojileriyle dikkatleri üzerine çeken Opel Mokka'nın güçlü mirası, daha hızlı, daha heyecan verici ve daha etkileyici GSE versiyonuyla çok daha dinamik bir boyuta taşınıyor. Rally prototipinden ilham alarak tasarlanan GSE'ye özel ek parçalar, kompakt elektrikli aracın ön tamponunu ve arka kısmını donatıyor. Mokka GSE için özel olarak geliştirilen jant lastik kombinasyonu yol ile güvenli temas sağlıyor. Aerodinamik verimlilik ile şekillendirilen yeni 20 inç alaşım jantlar ve Michelin Pilot Sport EV 225/40 R20 lastikler Opel'de yalnızca Mokka GSE için sunuluyor. GSE'ye özel jant tasarımının içinde yer alan sarı fren kaliperleri sportif karakteri ilk bakışta ortaya koyuyor. Ön ve yan kısımdaki sarı siyah GSE logoları ise bu iddialı duruşu tamamlayan cesur bir imza niteliğinde. Bu iddia yeni Mokka GSE'nin iç mekanında da kendini gösteriyor. Gri, siyah, beyaz ve sarı tonlarının hakimiyetindeki kabin dış tasarımdaki dinamizmi içeriye de taşıyor. Alcantara GSE spor koltuklar, entegre baş dayanaklarıyla sürücü ve ön yolcuya hem konforlu hem de dinamik bir sürüş keyfi sunuyor. Koltuk kaplamalarının orta kısmına işlenen beyaz çizgi ve sarı dikişler de koltuklara karakteristik bir görünüm kazandırıyor. Alcantara kapı eklemeleri de detaylara gösterilen özenin bir başka kanıtı niteliğinde. Mokka GSE için yeni geliştirilen direksiyon sistemi ile üst ve alt kısımları düzleştirilmiş direksiyon simidi doğrudan sürüş hissini sağlarken alüminyum spor pedallar hızlanma ve frenleme komutlarına anında yanıt vermeye hazır. Gerekli tüm sürüş bilgileri kişiselleştirilebilir 10 inçlik dijital gösterge paneli ve merkezi dokunmatik renkli ekran üzerinden kolayca takip edilebiliyor. Bu ekranlarda GSE performans verileri, G kuvveti göstergesi, hızlanma değerleri, batarya yönetim bilgileri ve birçok farklı veri yer alıyor. Aynı zamanda tüm göstergeler GSE'ye özgü tasarım diliyle hazırlandı. Yeni Mokka GSE'nin iç ve dış tasarımındaki her ince detay yüksek kalite ve dinamik çizgilere sahip. Opel Mokka GSE ilk kez Eylül ayında IAA Mobility fuarında görücüye çıkarılacak. İlk teslimatların ise 2025'in son çeyreğinde başlaması bekleniyor. Henüz resmi fiyat açıklanmasa da standart Mokka Elektriğin 36.740 Euro'luk başlangıç fiyatına kıyasla Mokka GSE'nin yaklaşık 45.000 Euro seviyesinde başlaması öngörülüyor.
Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.